Herkese yepyeni bir Amnesia bölümünden merhabalar. Geçtiğimiz bölümde zaten gördüğünüz gibi ben tekrar aynı kaldığım yerde devam ediyorum ama siz sonra izliyorsunuz. Ee, geçtiğimiz bölümde ben demiştim ki bunları ne yapacağız, ne edeceğiz falan. Ee, laboratuvara gidip onları karıştırmamız gerekiyor. O yüzden laboratuvara gidelim. Sanırım ben kabı mı koymadım? Çünkü dört tanesi de elimde. Ve başka bir şey yok. Kezzap arayalım falan dedim mi ben? Daha önce bilmiyorum ama kezzap... Ben bilmiyorum ne dediğimi ya. Bir... Pardon. Pardon. Gençler pardon. Ee, o yüzden şu an demin dediğimi de arda arda çektim. Herhalde beynim durdu. Herhalde. Şimdi. Kabı, kabı buraya mı yerleştiriyorsun acaba? Nesneyi tutacak bir şey yok. Allah. Evet dur. Aynen. Nasıl ya? İlla üstüne tıklamam gerekiyor. Of. Face palm. Hatta gözüm çamur gibi. Yani o kadar alışmış ki beynim hani böyle direkt vermesin, şey yapmasına. Herhalde bunları herhangi bir şeye koysam fark etmiyor değil mi? Ben kaçıyorum çünkü ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Dairesel. Patlarsa benden bilmeyin. Neyse işte bir keklik oldu ama sonuçta kolaymış. Ben saçma salak diğerini aramaya falan çıkacaktım bir sonraki bölümde. Bir önceki bölümde. Ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Çok bomba şeyler olacak ama renkleri güzelmiş ya. Şimdi asit mi o? Asit kabı. Tamam. Şimdi onu alıp kafam... Tamam güzel. Hatırlatma geldi. Muhtemelen merdivenler çöktü, çöktü. Geri tırmanmanın bir yolunu bul. Ciddi misiniz? Abi ne dandirik bir yermiş burası ya. Öf. Hmm. Buralarda bir şey yok. Asiti falan mı döksem acaba? Aha. Bunlar da yenileniyor galiba. Evet. Ya da ben almadım bilmiyorum.
Bakalım şuradan atlasam acaba tutunur musun? Ha? Sen, sen de öyle bir atletik şey göremiyorum ben. Hmm. Aha. Ulaşılmaz zor yerlere ulaşabilmek için etraftaki nesneleri kullanabilirsiniz. Yay! İyi bari o tahtalar bir işe yaradı. Güzel. Şimdi o kapılardan birine gidip muhtemelen orayı asiti dökeceğiz. Burada kadına ne oldu ya? Oha, her yer olmuş artık bundan. Dö- direkt dökebilir miyim acaba? Bu nesneyi bu şekilde kullanamam. İyi. O zaman patlı, patlayacaklar yani bunlar. Burada bir şey yok. Burası gittikçe yayılıyor yalnız. Hmm. Şu kapıda kullanayım bari. Nasıl bu şekilde kullanamam ya? Çok mantıklıydı. Bana bak adam. Beni deli etme. Deli etme. Neyle kullanacağız o zaman? Ha? Neyle? Hayret bir şey. Eski arşivler kapalıymış. Orada kullanılmıyor. O zaman nerede kullanacağım? Nerede? Rafineriye girdik mi biz hiç? Girmedim tabii. Tırlatmalar. Bir tür organik doku rafineriye giden eritmek mümkün mü? Lan amacımız buymuş zaten. Pi! Tamamen tesadüfen. Peki bundan birkaç tane daha mı yapmam gerekiyor acaba? Bunu yapıp geri bunu yapacağım, bir şey eriteceğim, geri geleceğim, tekrar mı yapacağım? Uzun iş kanks, uzun iş.
Nefret ediyorum şu beyazlıktan ya.
It sure is dark in here.
Yes, and there's a good reason for it. But you can light the lamp now if you wish.
What's the reason for the darkness, that is?
Stay close. Be careful not to stray.
What's the reason? Why is it so dark?
Pay attention, Daniel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray.
Neden? Peki. Bir yere git. Zaten gidecek bir yer yok ki. Dümdüz yer. Ne? Ben bir şey göremiyorum. Oho, şat şat şat. Ha öyle mi? Düşmanlara uzun süre bakmaktan kaçın. Yalnız ben bakarım. Merak ederim yani. Acaba şu anda beni takip ediyor mu? Yani şu anda... Ne oluyor be? Herhalde yok adam. Her ne kadar emin olmasam... O da patladı <laughs> herhalde. Adamlar nereye kayboluyor ya? Patlıyorlar herhalde. Burada mahzenler var. Burada bir şey var. Aha ne? Kapı mı kapandı? Keşke ben kapıyaydım.
twenty-second of June, eighteen thirty-nine.
Burada bir şeyler oldu.
It's been more than a month since my last entry. After the event inside the underground chamber in Algeria, Professor Herbert insisted I return to England. He said he didn't want to risk forfeiting the entire expedition lest I took a turn for the worse. An excessive decision, in retrospect.
But I'm glad it turned out that way. I found my journal this morning in the haphazard collection of things brought home from Africa. Next to it lay the broken stone orb wrapped in cloth. I tried to assemble it, but couldn't. The pieces wouldn't fit together, as if they weren't from the same object. Could I have imagined it all? Was there ever a complete orb?
Ne bileyim lan. Sen niye panikledin yine yavrum? Ne oldu ha canım? Ne oldu? Bir panik gördüm seni. Ha, şunu da alalım. Mühim. Şuralarda falan bir şeyler yok. Başıma çok pis şeyler gelecek gibi hissediyorum şu anda. Ben kapıyı kapayım da. Ne olur ne olmaz. Hayır. Hayır. Aha. Ne yapıyor? Yaşıyor mu? O ne ya? Öf. Yalnız buraya girmeden önce şu yakabileceğim bir şey varsa ha. Yağ bulsam iyi olacak. Ay burası beş bin yere ayrılıyor. Allah. Allah.
Is anyone there?
Diğer ne diyor? Gerideki odaya giden kapıya başka bir yol bul. Tamam. E, yani. Ama diğer odaları da merak ettim ben şimdi. Ha, burası o girdiğimiz yer değil mi ya? Bilmiyorum, artık hiçbir şeyden emin değilim. Artık hiçbir şeyden emin değilim. Aynı kapıymış o zaten. Şurayı açayım. Heh.
twenty-fifth of June, eighteen thirty-nine. I feel the need to continue this journal, even though it was intended for my journey to Africa. This must be something very important. I just know it. I've taken it upon myself to piece the orb back together, but it's been more difficult than one might think.
The pieces are behaving strangely. They seem to change color, shape, and texture, but ever so slightly. Yesterday, I took careful measurements and notated any significant markings.
Ne?
Today, I confirmed my suspicions. They were changing. I was terrified and rushed off to see the finest geologist in London, Sir William Smith.
Ne yaptınız siz? Ne yaptınız? Ne yaptınız?
I approached the subject with care, and we discussed how rocks change form. He told me about the nature of glass, how it eventually collapses on itself, like ice slowly melting over the course of centuries. Smith eased my mind a bit, but I can't escape the feeling that these shards have otherworldly properties.
Biz öyle bir şey görmedik mi daha önce? Hatta ben bu ne dedim. Değil mi? Ondan bahsediyor. Do- doğru şey yaptım. Smith zihnin bir parça kırık, bu kırık camlı. Evet, bir yerde vardı onlar. Ben onları hatta laboratuvarda galiba. Afyon tentürü. Laboratuvarda olması lazım. Aha yağ. <gasps> Yaşasın, yağ buldum. Hatta yağdan çok şu yağı full dolduran şeyden bulsam çok memnun olacağım ama. Öyle bir şey mümkün değil sanırsam. Abi aynı yerde dolanıp duruyorum ya. Şuradan gireyim ben en iyisi. Ne oluyor manyak? Bir şey var mı? Aha! Bebeğim. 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 Seni ne kadar aradım biliyor musun? Şunları basmamaya özen göstermek istiyorum ama bu ne? Kapak elle kaldırmak için çok ağır. Hadi dene. Kasarsan yaparsın. Kasarsan yaparsın. Bu sesler hiç hoşuma gitmiyor.
Ha, bununla çevireceğiz o zaman. Sıkışmış. Gerçekten. Halat kapağı çekemiyor. Bu, bu şey çarkları tıkı, bir şey çarkları tıkıyor olmalı. Çarklar. Ne var? Aha! Buradan sıkıca kavramak pek mümkün değil. O zaman bir şeyin üstüne çıkayım, değil mi? Evet, evet. Mesela bir varilin üstüne çıkabilirim. Şöyle yapsam. Dur, sakin. Heh. Yay! Ah, iyi oldu. Tabii çevirdiğime pişman mı olacağım? Ne olacak? Aha. Gidiyorum bak. Şunu biraz daha geri çıksın de. Kötü bu şey. Şunların üstünden geçmemeye çalışıyorum ama zor yani. Ay. Mahzen arşivi. Direkt olarak yüzeye çarptı. Durumu kavramaya çabalarken karanlık Atlantik suları onu boğuyordu. Aman Allah. İyi, hiç olmazsa aydınlık. Teşekkür ederim. Gerçekten. Gerçekten. Ben de diyordum ki. Salgı ile kaplı kapı kıpırdamıyor. Sağ olun. İlerlemeye devam et. Bir yerden bir çıkış olmalı. Al, şu anda ağlıyorum. İçten içe. Huh! O ne? Hele? Hı!
Lütfen sakin olur musun? Lütfen. Hı! Ay nerede olduğumu biliyor. Nerede olduğumu biliyor. Kaçıyorum, kaçıyorum. Bana bak. Git şuradan. Git şuradan, benim sinirlerimi oynatma. Bir de hızlı hızlı fıkı fıkı gel- gelmiyor mu? Deli oldum ya. Git. Nasıl böyle bir şey? Transparansın sen. Ne oldu bu arada? Ne oluyor? Hiçbir fikrim yok. Hala takip ediyor. Manyak mıdır nedir ya? Git be. Tam bir psycho ya. Tam, tam psycho'ya çattım ya. Ben burayı hiç sevmedim yalnız. Ya burası hiç bana göre değil. Deli midir nedir? Ay bir şey değil. Kafasına kitap falan atsam. Aa belki öyle bir şey yapabilirim. Hani şey manasında. Hani o tarafa atıp onun dikkatini o tarafa çekebilir miyim acaba? Su, sudan da alamıyorum değil mi? O iskelet niye kendi kendine oynuyor orada kuru kafa? Neyse artık kimseyi sorgulamıyorum gençler. Oğlum gitsene bak, o tarafa git. Yok gitmiyor. Kafayı yemiş. Ah! Kendimi köşeye sıkıştırdım. Tam istediği şeyi yaptım şu anda. Hay Allah'ım ya. Ha! Ha! Ne yaptım ben? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım?
Sakinim şu anda. Allah belanı. Önümde duruyor hayvan. Gider misin? Gerçekten git ama. Bir de hızlı hızlı geliyor dana ya. Abi istenmediğin yerde anlayacaksın. Diyeceksin ki tamam. Beni istemiyorlar. Ağır bir kapı. Yay. Kapı çok ağır bir açılış mekanizması olması gerek. Kahretsin. Oradaki yer değil mi? Neyse yaparım ben bunu, yaparım. Platform oyunlarında hiç iyi değilimdir. Bunlarda da iyi değilim zaten. Hangi odadaydı onu hatırlayamıyorum işte. Arkamda bir sapık var. Çık çık. Çık, burada değildi. Burada değildi. Burada değildi. Diğer odadaydı. Aa salağım ben. Aa! Neyse tam buldum herhalde. Neyse yakalayamadı ilginç bir şekilde. Şimdi koşa koşa gitmem gerekiyor o tarafa doğru. Şimdi buradan <laughs> gerim gerim gerildim. Yapabilirim yapabilirim. Ah, hah. Orada kaldın değil mi? Ne olur orada kaldım de ya. Başka bir tane daha geldi. Git o tarafa doğru git. Tabii etrafta bacak kol falan var da o kadar önemli değil ya. <laughs> Ne yapıyorsun? Evet, fazla oyalanmamam lazım. Yağım kalmadı. Şu kafasına atacağım artık yani, bokunu çıkardın. Şuraya kadar. Aa, bunları yiyor lan, dur. Tabii oraya değildi. Neyse artık.
Ha, bunları yem olarak mı kullanacaktık acaba? Biraz geç kaldım ama artık idare edeceksiniz. Onları yarın. Çeviremiyor muyum? Heh. Şu anda gelmiyor nedense ama anlamadım. Birazdan götümü ısıracak. <laughs> Yeter bana bu kadar. Ben oradan geçerim. Vallahi geçerim. Hoşça kalın. Aç aç. Aç şu kapıyı. O değil, yağ bulmamız lazım. Birazdan yoksa patlayacağız çok pis. Bu ne? İçi boş yine. Ya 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 ya. Neyse gitti galiba o. İyi. İyi o zaman. Basit bir kilit ile kilitlenmiş. Herhalde bununla açacağım ben bunu, değil mi? Strike. Ay gerildim ha. Şuralarım ağrı, ağrıdı. Büyük bir şey bacağını sürttüm ve canavarın akımını okuyamadım. Neyse ben çok gerildim şu anda, o yüzden bugünlük bu kadar. Benden Amnesia'dan üç bölüm çıktı. Yani o zaman bir sonraki bölüme kadar herkese iyi oyunlar.